Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben tabii ki de dayanamadım. Ben Stitch aldım. Ve çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Labubu'm yok, Crybaby'm yok, hiçbir şeyim yok. Ve Stitch'i çok istiyorum arkadaşlar. Aslında koleksiyonum da vardı benim, kutu koleksiyonum böyle. Ve de şimdi size istediğim renkleri göstereceğim ve açacağım. Ama şundan, yani bu paketten açıkçası ben bu paketine kadar saklayacağım kesinlikle. Kaç TL'ydi hatırlamıyorum. 300 TL. Daha az önce aldığım şeyi hatırlamıyorum. Tabii. Hepsini okeyim buradan ama en çok istediklerim şu secretları. En çok istediklerim bu. Şu, şu. Ay. Okeyim hepsi. 3, 2, 1 açıyorum. Lan açamadım oğlum. <laughs> Çok heyecanlandım var ya. Bakalım gerçekten denildiği kadar güzel miymiş. Burada Allah'ım inşallah sevinir. Ben beğenirsem kesinlikle ve kesinlikle zaten yani beğenirsem çok mutlu olurum. Çünkü çok güzel bence. Benim çok hoşuma giden şeyler bunlar. O zaman yırttım. Aa! Çok güzel. Ne bakın arkadaşlar. Yiyeceğim ben bunu. Bir dakika, hemen bunu bir pantolonuma bir asmam lazım. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Hayatımda yani çok acayip iyi bir şey. Çok acayip iyi. Çok güzel bir renk. Bir dakika, bir takıp gelelim. Ve arkadaşlar istediğim rengin çıkmasına çok aşırı sevindim. Ama içinden arkadaşlar kartı çıkmadı. Onu merak ettim bu arada kartı. Stitch'lerde kart çıkmıyordu sanırım ya. Çıkmıyor değil mi? Yok yok, Stitch'ler çıkmıyor sanırım. Ama arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Şeyi açması çok zor arkadaşlar. Şunu takılması var ya. Bir ömür alır. Heh, yok ya, aslında kolaymış. Böyle. Çok tatlı. Bir asacağım bir güzel. Çok güzel. Önce bir ya zaten bunu almak için pantolon giymiştim gidip. Arkadaşlar bu arada ben bununla kesinlikle şey yapmıyorum size. Video atmıyorum diyemeyeceğim çünkü bununla da video atacağım. Yani çünkü zaten her yere giderken de takacağım. Ama ben kısa bir şey giymem gerekiyor ki gözüksün çok güzel. Ve de istediğim rengin çıkması çok hoşuma gitti. Gözlerinin rengi falan böyle çok iyi bence. Ve elinde de bubble tea tutuyor. Harika arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sizler de beğendiniz mi? Şuradan yorumlara. Şimdi size ama hangisinden çıktı göstereceğim. Şundan çıktı bana. Ama şundan istiyorum ya.
Bir dakika. Bunlar çıktı gözleri. Yani çok güzel ama böyle açık olsa ben çok daha iyi olurdu ama ben bu haliyle bile çok aşırı beğendim. Çok aşırı beğendim. Bir de rengi de çok sevdiğim bir renk yani. Çok güzel. Çok iyi olmuş. O zaman öptüm. Bay bay.